Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç. Bugün kendimizi tatlıyla şımartacağız. Ama tabii ki çok sağlıklı bir tarifle yapacağım bunu. Vişneli lor peynirli galete. Çok nefis bir tarif olacak ve çok da pratik. Eminim ki benim arkamdan hemen uygulayacaksınız. İşte böyle ben mevsiminde meyveleri kullanmayı çok seviyorum. Vişne de onlardan biri. Tarifim çok kolay dediğim gibi. Burada bir su bardağı kadar kara buğday unum var. Onu katıyorum. Sizler de böyle değişik unları kullanmaya açık mısınız? Onun için artık e, kara buğday unu, siyez unu, nohut unu, kuru fasulye unu, bütün bu unları ufak ufak hayatımıza dahil etmeliyiz. Çünkü onlarla çok güzel tarifler geliştirebiliriz hep birlikte. Ve doğal tatlandırıcı olarak ben bu tarifimde dut kurusu ununu tercih ettim. Ne yaptım? Güzel elli gram kadar dut kurusunu aldım, rondodan geçirdim ve böylece bunu un haline getirdim. Şimdi elli gram kadar dut kurusu ununu katıyorum içine. Bir yumurtam var ve yine elli gram kadar tereyağı. Lütfen tereyağı sizi korkutmasın. Tereyağı e, eğer kaliteli bir markadan aldıysanız bizim için çok faydalı. Aynı zamanda bu tarif için de olmazsa olmaz diyebilirim. Şimdi yine elleri kirletme vakti. Çünkü biliyorsunuz ki elimizden geçen lezzet yemeğe ayrı bir tat veriyor. Şöyle hepsini güzelce karıştıracağım. Evet, hamurum ele yapışmayan ama yumuşak bir kıvam aldı. Şimdi bunu açmak için önce bana iki tane yağlı kağıt lazım ve merdane. Bu tarz tart hamurlarını en güzel açma şekli böyle iki yağlı kağıt arasında açmak. Böylece hem merdaneye e, hamurumuz yapışmıyor hem de yapışmaması için daha fazla un kullanmak zorunda da kalmıyoruz. Şimdi böyle yumuşak hareketlerle mümkün olduğunca ince hamurumu açacağım.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi kolayca yağlı kağıtta ayrılıyor. Evet, bu tam şimdi bunu benim Fit Fry Smart'a uygun, e, şekle sokmam gerekiyor. Şimdi önce burada lor peynirim var. Lor peynirimi mümkün olduğunca eşit bir şekilde, hatta kenarlarına gelecek şekilde yayıyorum. Bu lor peynirinin, e, yoğun olmayan tadı, yumuşak tadı tatlılarımda çok yakıştırıyorum. O yüzden çok sık kullanıyorum. Evet. Şimdi burada vişnemi önce şu kenarlarını biraz yerleştirmek istiyorum. Onları katlarken içinden yine vişne tadını alalım. İlk ısırığımızda vişne hemen ağzımıza gelsin diye şöyle kenarlarına vişneleri yerleştiriyorum. Şimdi çok dikkatli bir şekilde sanki bir mektup zarfını katlarmış gibi şöyle ikiye katlıyoruz. Şimdi ortada kalan alanı ben geri kalan vişnelerimi dikkatlice yerleştiriyorum. Ve yine lezzetini arttırması için tabii ki baharat kullanacağım. Burada biraz kakule tohumum var. Onları serpiyorum. Böyle onlar ara ara ağzımıza gelecekler ve çok hoş bir lezzet yakalayacağız. Ve yıldız anason, o da benim tatlılarımın vazgeçilmezi. Onları da böyle hem görsel olarak çok hoşuma gidiyor hem de müthiş bir koku, aroma katıyor. Onları böyle araya yerleştiriyorum. Tamam, çok güzel. Ve şimdi yine dikkatli bir şekilde Fit Fry Smart'ımın içine bu vişneli galetemi yerleştireceğim. Şöyle çok dikkatli bir şekilde oturtuyorum. Çok güzel sığdı. Yalnızca şu kenarlarında iyice kıvıracağım ki o hava akımını engellemeyeyim. Ve şimdi yüz kırk dereceyi ayarlayacağım. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişireceğim.
Schaefer Fit Fry Smart'ın üzerinde yazdığı gibi yüz kırk derecede yirmi beş dakikada tatlım pişti. Ve muhteşem. Şimdi şöyle, şimdi siz de göreceksiniz birazdan. Hemen servise hazırlıyorum. Üzerine biraz bal gezdirmek istiyorum. O vişnenin hafif buruk tadını kırmak için. Şöyle kenarlarında açayım. Biraz bal gezdireceğim. Bir gece önceden suda beklettiğim fındıklarım vardı. Onları da böyle iri iri doğrayıp üzerine serpeceğim. Ve size tavsiyem her türlü kuru yemişi özellikle çiğ kullanmanız ve çiğ kullandığınız kuru yemişleri de yemeden önce, kullanmadan önce mutlaka en az bir iki saat suda bekletin. Onların, e, bizim sindirmemiz için daha kolay hale geliyorlar. Şöyle iri iri doğruyorum. Şöyle yine onları da serpiyorum. Şöyle gelişi güzel. Fit Fry Smart'la yaptığım tatlı enfes görünüyor. Anason, yıldız anason kokusu her yerde. Vişneli galetemi mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.